O mu bu mu?
Ha, tatlı. <laughs>
Sevgili izleyenler, bu hafta Cemre Baysel Maldiv'e kimle gideceğine karar veriyor.
Hadi bakalım.
İlk seçeneklerimiz Burak Çelik'le mi Maldivler yoksa Hazal Subaşı'yla mı Maldivler?
Partnerimle gideyim ya.
Burak'la mı?
<laughs> Burak'la gideyim. <chuckles>
Burak'la yani kaç bölüm oldu?
8 bölüm oldu.
8 bölüm oldu.
9'u çekiyoruz. 8 yayınlanacak.
9. Oh ne güzel. Daha tabii bir 15 bölüm sonra tekrar konuşuruz. <laughs> Yeter be Burak'cığım diye.
<laughs> Partnerimi satmayayım şimdi.
Öyle bir şey olabilir.
Burak'la gideyim.
Satma, gayet güzel.
Tamam.
Çok başarılısınız, öyle görünüyorsunuz beraber.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Burak Çelik'le mi yoksa Chris Hemsworth'le mi? Chris Hemsworth'un de Thor'u oynadığı fotoğrafını koymuşuz ki kimse seçmesin.
Burak'la, Burak Çelik. <chuckles> Tanımasın. Yani.
Yok canım, Thor'u tanıyoruzdur ya.
<chuckles>
Tanıyorsunuz değil mi? Bu bizim platformda filmi ya. Orada tanımayan varsa da baksın oradan. Kesin tanıyorsunuz da.
Burak diyorum.
Burak diyor. Neden? Çünkü Chris Hemsworth'un saçlarını beğenmedin.
Beğenmedim saçlarını.
Peki Burak Çelik mi, İlhan Şen mi?
İlhan'la gideyim.
Neden? Çünkü gitmezsen gitmek isteyenler var.
<laughs> Özledim İlhan'ı. Beraber gidelim.
Ondan.
Tatil yapalım.
Tamam. İlhan Şen mi, Jacob Elordi mi? Hanımefendi yanınızda ananız babanız var. Şu bir o tarafa vuruyorsunuz kendinizi, bir bu tarafa. <laughs> Aynen, ben size çok hak veriyorum.
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Tanışmak ister miydin?
İstemem.
Okey. O zaman İlhan Şen'le devam ediyoruz.
İlhan Şen'le devam edelim.
Jacob Elordi'yi de hanımefendiye... <laughs> Hanımefendiye değil, hanımefendinin babasından rica etmesi için.
<laughs> İyi tatiller. <laughs>
Aynen, ha rahatladı tabii.
<laughs>
<laughs> Biz zaten hanımefendiyle anlaştık. Falan yaptım ben. Ha. Oo. <laughs> Bana güvenmeyin hanımefendi.
<chuckles>
Onu söyleyeyim. Program bitince giderim ben. <laughs> Peki. İlhan Şen'le devam ediyoruz. İlhan Şen mi, Cansu Dere mi?
<chuckles> İlhan Şen'miş. <chuckles>
Neden? Ha sen de İlhan Şen diyorsun.
Ha, İlhan Şen'le.
Tamam, İlhan Şen'le devam ediyoruz. İlhan Şen mi, Cem Adrian mı?
Aa, Cem Adrian. <laughs>
Maalesef bu hanımefendi Cem Adrian'ın manyağı.
<laughs>
O yüzden biz de tahmin ediyorduk zaten.
Evet. <laughs> Çok seviyorum.
Neden? Çünkü çok seviyorsun. Tanıştın da, değil mi?
Tabii tabii. Yani hayranlıkla başlayan yolculuğum. Şu an arkadaşız.
Ne kadar güzel.
Dostuz. Klip çektik beraber.
Harika.
Güzel bir arkadaşlığımız var.
Evet.
İnanılmaz bir şey benim için.
Biz de bayılıyoruz Cem'e açıkçası.
Yani selamımızı söylerim.
Lütfen iletirsen çok sağ ol.
<laughs>
Peki Cem Adrian mı, Tom Holland mı?
Cem Adrian.
Neden?
Tanımam etmem. Ne işim var? Tom <laughs> Yani.
Tanımam etmem.
Tanımadım sıkılırım.
Tanımadığın insanla sıkılırsın.
Sıkılırım.
Okey.
Aynen öyle.
Peki Cem Adrian mı, Chris Evans mı?
<laughs> Cem Adrian. <clears throat> Cem.
Cem Adrian'la devam ediyoruz. Cem Adrian mı, Dua Lipa mı?
<laughs> İbrahim Tatlıses. <laughs>
Bu şakayı mı beğendin ya?
Evet, komikti.
<laughs>
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki. Evet, Cem Adrian mı, Dua Lipa mı?
Cem Adrian.
Cem Adrian mı, Aytaç Şaşmaz mı?
Aytaç Şaşmaz.
Neden? Şaka şaka. Aytaç Şaşmaz da gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.